<laughs> Yeni uyanınca da çok tatlı oluyor. Arkadaşlar genelde buraya atlıyorum. Neden? Çünkü bir senedir buraya atlıyorum. Bu harita geldiğinden beri buraya atlıyorum çünkü. Alışkanlıklar değişmiyor. Bildiğiniz gibi sigara falan filan. Tabi içmeyen bilmez. Diyeceğim de ben de içmiyorum. Ya almayın şu evlerimi, almayın abi. Evlerime girmeyin. Bak silah yok. Ben girecektim oraya piç. Ne olur lan? Lan maçetem nerede? Maçete 4 4. Ağzına sıçtığımın çocuğu. <laughs> Get over here. Ananı sikeyim, <laughs> kaç kaç. Abi köyümden oldum ya. Vallahi şöyle köyümden olunca çok hiç hoşuma gitmiyor. Pezevenkler beni köyümden ediyor ya. Orası benim köyüm abi. O köyden de loot'u azalttılar. Normalde AK çıkıyordu. Ağzına sıçtığımın oyunu o köyün loot'unu azalttı. Ben böyle oyunun ağzına sıçayım. Merhaba beyler. Hatırladınız mı? Bir genç vardı. Siz onu bu köyden etmiştiniz. Hatırladınız mı? Tekrar geldim. Bekle. Anasını tek spreyde alacağım. Anasının canını tek spreyde alacağım. Bak bak. Gördünüz mü piçe? Anladığım kadarıyla bu tarafa koştu. Anladığım kadarıyla. Oğlum nereye gitti bu? Oo piç neredesin? Eve mi girdi lan o? Ananın. Bütün oyun ben bunun için oynamadım kanka. Bütün oyun Allah çarpsın bunun için oynamadım bütün oyunu. Ya siktir git. Gelen yok mu lan piçler? Ha gel gel. Bu sefer ananı tek yumrukla bayıltacağım. Geliyor mu? Gel. Gir o kara eve. Ama oyun. Silah bulursa ben ananı ağlatırım oyun. Ben göremiyorum ki, o ufak site'den gözükmüyor anasını sattığım şey. Ananızı söveceğim. Olmayacak. Nereden vurdu bu piç beni, headshot attı? Ya Allah rızası için bak. Allah'ın adını veriyorum. Allah rızası için gelmeyin. Lütfen.
Cancel. İngilizce rapinizin amına koyayım. Londra dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim, hadi bana da bir yol ver.
Yeşille vuruyor ya, Hulk gibi oldum yemin ediyorum. Kendimi Hulk gibi gördüm az önce. 24 dakikadır video çekiyorum ve şu videodan bir dakika bile çıkmaz yani, bir dakika çıkmaz. Aha çok güzel oldu. Ya what? Oyun gitti.
PUBG. İyisin iyi. İyisin, bayağı iyisin ha. Bak bir şeyler oldu. Dün iki tane domuzun evladı, iki tane. Oyunun yarısına gelmişiz. Nerede o? Şurada pusmuşlar. İki tane domuzun evladı. Yatmışlar oraya. Oraya mı? Oraydı galiba. Dedim vay sizi doğuran ananın kahrına sıçayım dedim ben de. Ya, üzüldüm çünkü. Tahminen ne zaman gelir? Pardon reis. Ses var lan. Oğlum bu ne malca iş ya? Adam bir anda yanıma ışınlandı. Böyle bir adam yoktu çünkü. Var mı şeyin sniper'ın kanka? İzleyeceğim. Rotate çok kötü ya. Çok kötü. Tepeden gelmek lazım galiba biraz. Bak hala şurada çatışma ve adamda UMP var. Tek böyle tek ip hizasında tarıyor adam. Onunla karşılaşmak adına biraz yukarı çıkıyorum. İnşallah onunla karşılaşırız da ağzını yüzünü bir güzel kırarım. O fight bu evlerde mi döndü acaba ya? Şu kulübede pussam nasıl olur? Ne oluyor oğlum? Lan lan ağzına Gördüm reisi. Bakalım kapışan kazanan kim olacak? Ben saldım abi, izliyoruz. Neye öldüm? Nereden öldüm? Senin gibi oyunun anasının silahsızlıktan bıktım. Bir sniper'ım olsa ben o adamı vurduydum. AK'ye 6x takıyoruz. Ne boka yarıyor? Bir boka yaramıyor. AK yakın silah abi. Uzak silah mı AK? Gerçekten bıktım ya. Full focus oynayacağım şimdi. İzleyin abi. Ben çok sinirlendim. Ne ara indin lan sen de? Pezevenk. Var mı adam? Ha? Ne yapıyor bu amk? Geri gelir mi? Gelir bence. Bence geri gelir. Hadi be. Mal. Ananın. Rapçi olmak da kolay ha. Yazıyorsun iki kelime sallıyorsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu düştü. Herkese rivone. Hadi bakayım. Atla atla ananın.
Dön lan dön. Gerizekalı dön. PUBG senin ben. Oğlum yine geç kaldım ya. Sonic Fox'u izleyeceğim diye var ya. Şunu şöyle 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 yaparsam hızlı inebilirim. İndim. <laughs> Yine oyun dondu, gördünüz mü az önce? Senin gibi oyun anasını. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben oynamam da PUBG, bu bıktım çünkü bu ne? Sabahtan beri laglı laglı görmediğim adamlar vuruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hani böyle şeyler var ya, böyle videoda sinirli sinirli en sona İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sinirliyim ama size tatlı olamam. Kusura bakmayın. Görüşürüz.
Ako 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 Ge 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 Ako ako ge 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 Ako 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 ge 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 ako ako ge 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 Ako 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 ako. Ge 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 Ako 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 ge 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 ge.
Emmenin amına koy. Ako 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 ge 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 ako ako ge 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 ako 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 ge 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 ako ako ge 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 ako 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 ako. Ge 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 ge.
Gel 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 gel. Pako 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 pako. Gel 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 gel. Beğenmeyenin amına koy.